Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün üçgen boncuklar ve 0-11 kum boncuklarla yapılan bu çalışmanın yapılışını göstereceğim. Çok güzel bir çalışma. İsterseniz yüzük yapabilirsiniz birleştirerek, isterseniz bileklik yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. 0-11 kum boncuk, takı malzemeleri satan boncukçularda bulabileceğiniz üçgen boncuklar ve 6 numara kristal boncuk yuvarlak. Şimdi çalışmamıza geçerken her zamanki gibi boncuk iğnemiz ve naylon ipliğimiz gerekiyor. Çalışmamıza başlarken iki tane üçgen boncuk alıyoruz ve onu aşağı indiriyoruz ve bir tanesinden çaprazlıyoruz. Şu şekilde. Ve aşağı iniyoruz. İpimizi diğer iple düğümlüyoruz. Bu şekilde. Düğümledikten sonra boncuktan yukarıya çıkıyoruz. Bu çalışmada dikkat edeceğimiz şey sivri taraflarının içeri gelmesi boncukların. Geçiyoruz. Şu şekilde içeriye alıyoruz. Ve bir kere daha geçiyoruz. Boncukları sağlamlaştırmak için. Böyle geçiyoruz ve tekrar yandaki çıktığımız boncuktan tekrar giriyoruz ve bu boncuktan tekrar aşağı iniyoruz. Bir tane daha boncuk alıyoruz. Üçgen boncuk. Tekrar çaprazlıyoruz. Şu şekilde içeriye alıyoruz. Yukarıya çıkıyoruz yandaki boncuktan. Tekrar yandaki boncuktan aşağı iniyoruz ve sağlamlaştırmak için tekrar yukarıya çıkıyoruz. Bir üçgen daha alıyoruz. Bunu 6 tane olana kadar tekrarlıyoruz. Şu şekilde. Aldığımız boncuktan aşağı iniyoruz. Tekrar yan boncuktan yukarıya çıkıyoruz.
Tekrar aşağı iniyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz. Bir boncuk daha alıyoruz. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5. bu 6. boncukla son boncuğu takmış oluyoruz. Taktığımız boncuktan yukarıya çıkacağız. Tekrardan. Yandaki boncuktan mutlaka sağlamlaştırmamız gerekiyor. Yoksa altta ipler bollaşır. Tekrar yukarıya çıkıyoruz. Ve karşı ilk taktığımız boncuktan aşağı iniyoruz. Yuvarlamak için. Tekrar yukarıya çıkıyoruz. Tekrar aşağı iniyoruz. Yukarıya çıkıyoruz. Ve şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Şimdi kristali alacağız. Turkuaz aldım. Tam karşısındaki çıktığımız ipin tam karşısındaki boncuktan aşağı iniyoruz. Ve indiğimiz boncuğun yanından yukarıya çıkıyoruz. Şimdi kum boncuklara geçeceğiz. 2 tane kum boncuk alıyoruz. Hemen yanındakinden çıktığımız boncuğun yanındaki boncuktan aşağı iniyoruz. Ve yanındaki boncuktan yukarıya çıkıyoruz. Tekrar 2 boncuk alıyoruz, kum boncuk. Yanındaki boncuktan aşağı iniyoruz. Çıktığımız ipin yanındaki boncuktan aşağı iniyoruz. Şöyle. İndiğimiz boncuğun yanındaki boncuktan yukarıya çıkıyoruz. 2 boncuk daha alıyoruz. Ve yanındaki boncuktan aşağı iniyoruz. Şu şekilde. Şöyle bir şekil oluşuyor. Şimdi indiğimiz boncuğun yanındaki boncuktan yukarıya çıkıyoruz. Ve 2 tane kumdan yana geçiyoruz.
2 tane kum alıyoruz. 1, 2 kum ve 2 kumdan yana geçiyoruz. Yandaki 2 kumdan. Tekrar 2 kum alıyoruz. Yandaki 2 kumdan yana geçiyoruz. 2 kum daha alıyoruz. Ve buradaki kumları bir tur dönüyoruz. Taktığımız diğer kumlarla birlikte. Hepsinden bir tur dönüyoruz. Biraz daha sağlamlaştırmak için. Sıkılaştırıyoruz yani. Buraya geldik. Şöyle sıkalım. Ve buradaki şimdi yan ikinci çalışmaya geçiyoruz. Aşağı iniyoruz. Buradaki üçgenden. Bir üçgen alıyoruz. Ve çaprazlamasına, şimdi yanında alttan çıkıyor ya ip. Bir tane aldık. Üstten aşağı iniyoruz. Ve çaprazlıyoruz burada. Taktığımız üçgenden yukarıya çıkıyoruz. Bir üçgen alıyoruz. Ve çaprazlıyoruz tekrardan. Aşağı iniyoruz. Yukarıya çıkıyoruz yandaki üçgenden. Tekrar aşağı iniyoruz. Bir tane alıyoruz. Ve tam ipin çıktığı ters yönden aşağı iniyoruz. Tekrar yukarıya çıkıyoruz. Bir tane daha alıyoruz üçgen. Yine 6 tane tamamlamamız gerekiyor. Üçgenlerin sivri tarafları içeriye bakacak, yuvarlak tarafları dışarıya bakacak. Bir tane daha alıyoruz. Tekrardan çaprazlıyoruz. Ve yandakinden aldığımızdan yukarı çıkıyoruz. 2, 4, 5. Bir tane daha yapacağız. 6 olacak. İpimiz yukarıda. Biz aşağıdan yukarıya çıkıyoruz. Ve taktığımızdan aşağı iniyoruz. Bunları iki kere dolanırsanız daha sağlamlaştırırsınız. Ve ilk taktığımızdan aşağı iniyoruz. Yuvarlak yapmak için.
Ve taktığımızdan yukarıya çıkıyoruz. İlk taktığımızdan. Pardon, şöyle çevireyim. Şuradan yukarıya çıkıyoruz. Ve buraya bir tane daha yuvarlak yapıp aynı şekilde şöyle burada yaptığım var. Bu şekilde birleştirmiş oluyoruz ve istediğimiz şekle, isterseniz baklava şeklinde, isterseniz bu şekilde bileklikler oluşturabilirsiniz. Kolay gelsin arkadaşlar.